3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Bodrum caddelerinde yürüyen engellilere öğrenciler başta olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşu destek oldu. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Bodrum'daki etkinlikler Cevat Şakir Caddesi'nden Belediye Meydanı'na kadar süren bir yürüyüşle başladı. Bando takımı eşliğinde yürüyen engellilere öğrenciler, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu üyesi destek verdi. Yürüyüşe katılan özel bir okulun öğrencileri gözlerine bağladıkları bantla görme engellilere destek oldu. Gözlerini kapatarak arkadaşlarının yardımıyla yürüyüşe katılan öğrenciler çok kötü bir duygu olduğunu, hiçbir şey göremediklerini ifade ettiler. Kendisi de bir görme engelli olan Bodrum Gören Kalpler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Simla İlhan şöyle konuştu.
Yardıma ihtiyacımız var. Biliyorsunuz sokaklar, trafik, her şey bize zıt bir şekilde. Gençliğe de gözlerini bant koyduk. Bizim nasıl olduğumuzu anlamaları için. Şimdi onu söyledi. Sizi şimdi daha iyi anlıyoruz dediler gençlik.
Bodrum Belediye Meydanı'na gelen kalabalık burada Atatürk büstüne çelenk koydu. Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan'ın da katıldığı etkinlikte saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Ardından Bodrum'daki etkinlikler İskele Meydanı'nda devam etti. Burada günün anlam ve önemine ilişkin bir konuşma yapan Yahşi Özel Eğitim ve Uygulama Okulu Müdürü Mehmet Çoban şunları söyledi.
3 Aralık Dünya Günü Engelliler Günü çerçevesinde çeşitli etkinlikler düzenlenerek engelli bireylerin ve ailelerinin sorunları gündeme gelir ve bu sorunlara çözüm yolları aranır. Engelli bireyin yaşamını zorlaştıran sadece onun engeli değildir. Engellerinin ortadan kaldırılamamasıdır. Öncelikle toplumun engellilere bakış açısı çok önemlidir. Engelli bireylere acıyarak bakmak, onlara üzülerek yaklaşmak, onların kendilerini toplumdan soyutlamalarına neden olur.
Konuşmaların ardından Engelliler Günü etkinlikleri engelli öğrenciler tarafından sahnelenen halk oyunları ve gösterilerle devam etti.